Paraşütteki gizli mesaj şeklinde. Ama gerçekten bence bunu hak eden bir video oldu. Çünkü 5 gün önce milyonlarca kişi nefesimizi tutup Mars'a iniş yapan Perseverance rover'ını, yani bugüne kadar başka bir gezegene gönderilen en büyük, en gelişmiş rover'ı izledik.
Confirmed.
Confirmed. Evet, touchdown confirmed. Evet, şu anda
Barış abi indirdi galiba.
<laughs> Ben de onu diyecektim.
Perseverance. Aslında onun 472 milyon kilometre uzaktan gönderdiği sinyalleri dinledik ve sağ salim ulaştığı bilgisini aldık.
Evet, kupon geldi.
Ben artık ona Perseverance demeyeceğim bu arada, samimiyetimiz arttı. Kısaca Percy demekle yetineceğim. Mars'a iner inmez bize çok
Wow.
Ya Barış abiye tutulma.
Nickname ha?
Barış abim gerçekten bu ülkenin değerlerinden.
Türkiye'nin en iyi 3 içerik üreticisinden biridir.
%100.
Bir tanesi bana göre Ruhi Çenet'tir. Biri de Barış abimdir. Benim kendi görüşüm.
Kesinlikle.
çok düşük çözünürlüklü resimler göndermeye başladı Percy. Aradan geçen 5 Mars günü, 5 sol içerisinde bu 23 kamerasıyla kaydedip gönderdiği resimlerin, fotoğrafların sayısı 5000'e yaklaştı.
Gölge var.
Buraya kadar hemen her şey beklediğimiz gibi.
Üçüncü de Efe Uygaç arkadaşlar.
Daha önce de çünkü
Ha?
Efe Uygaç diyorum.
Abi fotoğraflarda niye gölge var?
Ha. Fotoğraflarda gölge var, evet.
Fake.
Gölge var evet.
Olur oğlum o kadar. Kum fırtınası var oğlum Mars'ta. Saatte bir kum fırtınası oluyor.
böyle gönderilen araçlarla aynı şekilde iletişim kurulabilmişti. Onlar da bize böyle fotoğraflar çekip göndermişlerdi.
Gölge abi.
Onları böyle birbirine ekleyerek panoramalar vesaireler yapılmıştı. Ama bu kez gönderilenler o kadar net ki projede çalışan mühendisler bile şaşkınlıklarını gizleyemiyor. Adeta gözlerine inanamıyorlar. Yerlerinde hop oturup hop kalkıyorlar yeni görseller
Niye baba, onlar yerleştirmedi mi çeken kamerayı?
Yani biraz şey olacak, yani kayıp olacak sandılar ama kişisel olarak da olmamış.
Ha.
ulaştıkça.
Eko var evet.
Şimdi önce bugüne kadar başka bir gezegenden gelen bu en net görüntüleri birlikte izleyeceğiz. İlk kez bir gezegende kaydedilen sese kulak vereceğiz ve en önemlisi de bu konuda merak
Kanka şu ne amına?
Ya karışma ya.
Bu ne kanka? <laughs> Bana bir açıklar.
Şeydir.
Ne yazıyor orada?
Oğlum AD eşittir BC ne o zaman? Bak ama A bölü B eşittir C bölü D.
Tamam bu ne?
Bilmiyorum.
ettiğimiz, kafamızda oluşan bazı sorulara hep
O ne biliyor musun? 4 işlem artı başka şeyler yani. Çarpma, bölme, toplama, çıkarma, üst parantez içi.
birlikte cevaplar arayacağız.
We are starting the straighten up and fly right maneuver, where the spacecraft will
İzlediklerimiz NASA tarafından yayınlanmış resmi görüntüler.
Kavga edin hadi hadi.
Hatırlatmasını da
jettison the
<laughs>
yapayım ve yorumlamaya başlayayım.
entry ballast masses in preparation for parachute deploy and to roll over to give the radar a better look at the ground.
Aracın farklı parçalarına yerleştirilmiş toplam 23 kamerayla iniş, alçalma ve konma işlemleri sırasında kaydedilmiş. Önce Mars atmosferine girdikten sonra açılan paraşütü gördük. Sağ tarafta gerçek zamanlı görüntüler çok hızlı gerçekleştiği için, solda %30 yavaşlatılmış
Navigation has confirmed that the parachute has deployed and we are seeing significant deceleration.
Paraşütün şekli özel bir tasarım.
Evet onu diyor ya amına.
PUBG'den alınmış PUBG.
Aa! Bu ne? Bu?
olarak da gösteriliyor.
İniş şekli.
In the velocity.
Çapraz.
Our current velocity is
Paraşüt açıldıktan sonra aracın hızının büyük ölçüde azaldığını, yavaşladığını görüyoruz.
at an altitude of about 12 kilometers from the surface of Mars.
Percy'yi uzayın ve atmosfere girişin etkilerinden koruyan o ısı kalkanının alt kapağı atıldı.
Perseverance now slowed to subsonic speed and the heat shield has been separated.
Artık aracın hızı subsonik yani ses hızından daha yavaş.
This allows both the radar and the cameras to get their first look at the surface.
Alt kapak açılınca radar ve alt kameralar ilk kez Mars yüzeyini görüp incelemeye başlıyor.
Current velocity is 145 meters per second at an altitude of about 9.5 kilometers above the surface.
Şu anda yerden yükseklik 9,5 kilometre.
Kısır koktu.
Düşmekte olan alt kapak hala sol alt köşeden gözükmeye devam ediyor. Böyle küçük bir nokta gibi olsa da ara ara kadraja girip çıkıyor. Bu aşamada yeni yerleştirilen kamera ve radarlardan oluşan TRN yani Terra Relative Navigation aracı inilecek en uygun yeri otomatik olarak tespit etmeye çalışıyor.
We have confirmation that the navigation system has triggered a valid position. It started terrain relative navigation. We have timing of the landing engines.
Tam bu noktada o aracı taşıyan paraşütün de bağlı olduğu dış kabuğun diğer parçası atıldı.
Is 83 meters per second at about 2.6 kilometers from the surface of Mars.
Yüzeye 2.6 kilometre kaldı.
We have confirmation that the back shell has separated.
Artık Percy ve bağlı olduğu gök vinci
İniş şekli değil kanka. Bu neleri attığını görsel olarak gösteriyor. Gözüksün diye çapraz koymuş.
Tamam baba, oraya da gelecek şimdi.
yere doğru saniyede 83 metre hızla yaklaşmaya başladı.
We are currently performing the divert maneuver. Current velocity is about 75 meters per second at an altitude of about a kilometer off the surface of Mars.
Buradan itibaren aracın kendisini sağ taraftaki engebeli araziden sol tarafa doğru kaydırmaya başladığını görüyoruz.
Completed our terrain relative
Yo, iniş bu.
Bu konuyla ilgili az sonra çok daha detaylı bir analiz yapacağım.
navigation. About 30 meters per second, altitude of about 300 meters
Anevliz.
Şu anda inilecek yer tam olarak belirlendi ve hız saniyede 30
off the surface.
Şurası.
metreye düştü.
We have started our constant
30 metre.
Yere 20 metre kala gökyüzü vinci manevrası başlıyor şimdi.
velocity and the sky crane
Başka bir gezegene gerçekleştirilen bir inişi ilk kez 3 farklı açıdan izliyoruz.
Oo.
Sol alttaki görüntü sol üstteki vinç tarafından kaydediliyor ve 6 metre uzunluktaki halatlara sarılmış kabloyla Percy'ye gönderiliyor.
maneuver has started 20 meters off the surface.
Percy de o sırada hem üstteki kamerasıyla vinci kaydediyor hem de alttaki kamerasıyla Mars toprağını. İndirme işlemi gerçekleştikten sonra kabloları ve halatları serbest bırakarak oradan hızla ayrılıyor. Az sonra biraz ileride yere çarparak görevine son verecek. Percy artık sonsuza kadar yaşayacağı evine ulaştı. Beraberinde götürdüğü çipin içinde bizim isimlerimizi de yaşatacak.
Mert nefesin geliyor.
Bu görüntüleri her izleyişimde
Nasıl isimlerimizi yaşatacak?
Ben şey ismini yolladın ya.
Ben yollamadım.
Abdüllatif.
Ben de yollamadım. Hani bazılarının isim yolladım.
Aga be.
Ben yolladım. İlkan.
sadece teknolojik anlamda elde edilen bir başarıdan etkilenmiyorum. Çünkü o görüntülerde bu roket fırlatmalarında falan yaşadığımızdan çok daha farklı, bambaşka bir duygu var bence. Bu derece kaliteli, yüksek çözünürlüklü ve eş zamanlı olarak böyle farklı açılardan izlemenin verdiği bir duygu olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz bu konuda ama az sonra dinleteceğim ses aynı duyguyu pekiştirip güçlendirecek. Percy maalesef teknik bir aksaklık nedeniyle iniş sırasında ses kaydı yapamadı. Yani bu görüntülere eşlik eden bir ses kaydı yok ama indikten sonra Mars'ın seslerini kaydetmeye başladı ve ilk gönderdiği kayıt işte şu oldu.
O fonda duyduğumuz tiz gürültü Percy'nin çalışırken çıkardığı kendi sesi.
Kimseler duymasın.
Kaydın ortalarında Mars'ta esen rüzgarın mikrofona vurarak oluşturduğu sesi duyabiliyoruz. Percy'nin sesini filtreleyerek oluşturulan ikinci versiyonda bu rüzgar sesi çok daha net işitiliyor. Dün gerçekleştirilen 2 saatlik basın toplantısını ve ardından projede çalışan mühendislerle yapılan 3 saatlik bir soru cevap
Heyecanlandırdım seni. <laughs> Beni de heyecanlandırmadı.
Ya bir o bizle alakalı bir durum da.
Aynen, biz bilimin karşısındayız gibi gözükmesin.
Yoksa hayır, bilime karşı heyecanlıyız tabii ki de yani seste öyle büyük bir olay olmadığı için tabii.
Bence de yani. Ben
Ama yine de heyecan verici bir şey. Başka bir gezegenin sesini duyuyor olmak.
Efe orada olmak ister miydin? Bütün dünya tanıyacak.
Nerede?
Yani uzaya gönderilecek ilk Türk olmak ister miydin?
İstemezdim. Ama uzaya giden ilk koloninin içinde olmak isterdim. Ben yalnızlığa tahammül edemiyorum baba.
Ne alaka ama?
Yalnızlığa tahammül edemiyorum.
Koloniye gidince burada daha çok insan bırakıyorsun.
Tamam. Yanımda biri olsun yeter bana.
Ha anladım, okey.
Anladın mı?
seansını çok yakından takip edip bazı notlar çıkardım. Şimdi o notları paylaşayım sizlerle. Gelen sorulardan biri şuydu.
Beni gönderme ihtimalleri yok.
Yüksek çözünürlüklü videolar nasıl gönderildi?
Kafam rahat.
Rover
Ha, Wi-Fi yok.
Kanka kızıl ötesi ya.
üzerinde Data Storage Unit, DSU adı verilen küçük bir bilgisayar ve bir depolama birimi varmış. Ve 6 kamera tarafından 30 GB'a yakın ham görüntü, RAW fotoğraflar orada rover'ın içinde kaydedilmiş. Yine aynı bilgisayar yardımıyla yine orada bunların içinden en önemli olabilecek kısımlar otomatik olarak seçilip sıkıştırılıp küçük video klipler haline getirilmiş. Böylece dünyaya gönderilen verinin miktarını önemli ölçüde azaltmışlar. Yani bizim kendi bilgisayarlarımızda yaptığımız gibi ziplemişler resmen. Percy'nin üstünde 3 tane anten var. Bunlardan biri 400 MHz'lik bir UHF anteni. Bununla Mars yörüngesinde dönen uydularla hızlı bir veri iletişimi sağlayabiliyor. Rover ve uydular arasındaki mesafe çok yakın olduğu için böyle walkie-talkie ile konuşma benzeri bir sistem kurmuşlar aralarında. Daha sonra bu uydular, Mars'ın etrafındaki uydular kendi üzerindeki uzun mesafeli iletişime uygun, ona göre tasarlanmış antenlerle bu verileri dünyaya gönderiyor. Dünyanın iki yarım küresine ve 3 farklı bölgesine yayılmış Deep Space Network antenleri de gönderilen bu sinyalleri Dünya ve Mars arasındaki mesafenin büyüklüğüne bağlı olarak 5 ila 20 dakika arasında yakalayabiliyor.
İniş sistemi neden Percy'yi sağa doğru değil de sol tarafa doğru yönlendirdi? Bu soru görüntüleri izlerken benim de aklıma geldi açıkçası. Çünkü sağ tarafta hafif engebeler olsa da gerçekte delta'nın olduğu bölüm o taraftı ve orada da inilebilecek şeyler vardı. Verdikleri cevap şu oldu mühendislerin. Görüntüler NASA mühendisleri tarafından incelenmeye devam ediyormuş ama ilk incelemelerde onlar da aynı duruma şaşırmışlar. Çünkü sağ taraf gerçekten de o asıl hedef olan delta'ya daha yakın ve orada inişe daha elverişli yerler olduğunu fark etmişler. Fakat biliyorsunuz o iniş zamanı, o 10 dakikalık kısımda dünyadan hiçbir müdahale yapılmadı. Her şey otonom olarak işledi ve otonom olarak kararlar veren araçtaki TRN sistemi de onu sola doğru kaydırmayı öngörmüş. Hangi sebeple bu kararı verdiğini araştırmaya devam ediyorlarmış. Paraşütle iniş esnasında doğuya, yani sol tarafa doğru esen kuvvetli bir rüzgarı tespit etmişler. Belki bundan ötürü böyle bir karar vermiş olabileceğini düşünüyorlar. Ama hala görüntüler, bilgiler akmaya devam ediyor. Tekrar değerlendirip onlar da zaten bu iniş sistemini optimize etmek üzere harekete geçeceklermiş. Bir diğer soru şu: gökyüzü vincinin altındaki halatlar nasıl kesildi? Gökyüzü vinci manevrasının sonunda kabloları kesen giyotin benzeri bir cihazı çalıştırmak için piroteknik bir sistem kullanılmış. Piroteknik bir giyotin yapmışlar yani. Bununla da iniş aşaması adı verilen o vinçle rover'ı birbirine bağlayan halatları ayırmışlar. Percy'nin enerji kaynağı nedir? Ne kadar süre boyunca çalışabilir? Enerji kaynağı daha önce uzaya gönderilen başka uzay araçlarında da kullanılan, mesela Voyager'larda kullanılan RTG, yani Radio Isotope Thermoelectric Generator, 10-15 yıl kadar çalışmasını sağlayabilecek güçte bir enerji kaynağı.
Oğlum böyle bir enerji kaynağı var mı gerçekten ya?
Var tabii kanka.
Biz de kullanalım onu.
İzotop diyor ya şeyden yarılana yarılana gidiyor. Yarılanıyor ya.
Biz de kullanalım.
Kanka radyoaktif amına koyayım. Niye kullanıyorsun?
Ha.
2012'de Mars'a inen ve aynı enerji kaynağını kullanan Curiosity hala çalışmaya devam ediyor 9 yıla yakın bir süredir. Percy'nin yanında götürdüğü Mars helikopteri Ingenuity ise güneş enerjisiyle çalışacak. Üzerinde güneş panelleri var. Fakat tabii RTG'ye göre bu çok daha zayıf bir enerji kaynağı olduğu için en fazla 5 kez uçabileceği tahmin ediliyor. Rover tozla nasıl başa çıkıyor? Mars gerçekten de tozlu bir gezegen. Percy'nin bulduğu taşları temizleyen SDRT adında gazlı bir sistemi var. Böylece topladığı örnekleri temizlemesi kolaylaşıyor. Ama kendisini, üstünü başını temizlemek için sadece orada esen rüzgarlara güveniyorlar. Geçmişte oradaki tozun bir miktar rover araçlarını etkilediğini fark etmişler ama kamera ve sensörleri sandıklarından
Bizde şu an şey teknolojisi yok değil mi?
Heh.
O Percy'yi oradan geri alacak teknoloji.
Yapabilirsin.
Yapamayız. Daha gelmedik oraya.
Yapabilirsin.
Bırakma var, alma yok.
Zor ama yapabilirsin.
Peki ben sana bir şey soracağım. Neil Armstrong'un Ay'a gittiğine inanıyor musun? Gittiğini biliyorsun.
Evet.
1969 teknolojisiyle.
Hı hı. Biliyorum.
Ay'a gittiğini ve Ay'dan döndüğünü
Evet, kanıtları var. Evet, kanıtları var.
inanıyorsun yani buna.
Evet. Kanıtlarını
Neymiş kanıtı?
açıp izleyelim. Ben sana şey olarak anlatamam.
Harbi izleyelim bu arada, merak ettim.
Ama izlediğim videolarda beni ikna ediyorlar.
Abi bir şey söyleyeceğim. Allah rızası için. Ben gittiğine inanırım bir insanın da Ay'dan döndüğüne. Heh.
Ay, Mars. Arada çok uzun, çok inanılmaz bir fark var.
Tamam ben şu an tamam. Biri de 1969, biri 2021. Kaç sene var baba? 52 sene var arada. 52 senedeki teknoloji gelişimini bir düşünsene. 1969'da cep telefonu yoktu oğlum. Bilgisayar yoktu lan.
Sonra roketleme sistemi var.
İnternet yoktu amına koyayım.
Kanka şimdi adam oraya indirmiş ya cihazı. Büyük bir tüple indi oraya, doğru muyum?
Evet.
Yani yörüngesi de küçük bu arada ayın. Oraya inmen ve oradan çıkman için gereken enerji daha az Mars'a göre. Sen bir yerde serbest uçuş yapmak istiyorsan atmosfer delmek zorundasın.
Abi ben enerji büyüklüğünden bahsetmiyorum. Ben teknoloji gelişmişliğinden bahsediyorum.
Anlatıyorum. Adamlar yapmışlardır oraya iki tane ayrı roket. Biriyle iniş yapmışlardır. İçine bindikleri şeyin adını rover diyelim. Orada da bir daha basmışlardır. Oradan da çıkış yapmışlardır. O kadar küçük bir atmosferi var ki ayın Mars'a göre. Çok küçük bir roketle bunu başarmış olabilirler.
Efe cahil cahil konuşma ya. Evet. 4 Fanus 7. Bu konuyu açıklamak üzere seni Discord'a davet ediyorum. Mesela farkındaysan çünkü ben ne ona şeyi kanıtlayabilirim, gidilmediğini kanıtlayabilirim, ne de o bana gidildiğini kanıtlayabilir.
Heh. Ben de zaten dedim, videosunu izleyelim. Ben tam olarak anlatamam dedim.
Ha sen de bir kanıt varsa Fanus dostum gel anlat bana ya. Gerçekten rica ediyorum senden. Yani sen bu kadar hakimsin demek ki herhalde NASA'da falandın amına koyayım bu roket atılırken. Gel sen anlat. Ben merak ediyorum gerçekten. Bu arada gelirsen de anlatırsan, mantıklı argümanlar da sunarsan inanmazsam insan değilim. Bak gerçekten o kadar önyargısız dinleyeceğim seni.
Gel oğlum. Bir şey çalışması değil.
Hayır hayır valla gerçekten dinleyeceğim. Önyargısız bir şekilde dinleyeceğim.
Ben kendi şeylerimi söyleyeyim, argümanlarımı söyleyeyim. Fanus gelirse zaten Esra haberdar eder bizi. Benim argümanım şu. Mars belli bir yörüngeye sahip. Büyük bir gezegen. Dünyadan küçük olduğunu biliyoruz. Doğru muyum? Dünyadan yanlış değilsem biraz da sıcak olduğunu biliyoruz. Su yok. Su izlerine rastlandı ama su dünyamızdaki kadar yok. Yapısında hidrojenden yani demire kadar olan bütün atomları içeren bir gezegen. Dünyanın atmosferi yanlış bilmiyorsam ilk kısımdan itibaren 11 kilometre falan şeye kadar çıkıyorsun zaten. Uçakla gidiyorsun. Uçakla 33 bin feet demek 11 kilometre falan. Ayın o kadar değil kanka. Hani ayın hani dünya kadar değil. 11 kilometre olduğunu olmadığını bilmiyorum da dünya kadar değil. Sen atmosferi geçtiğinde serbest düşüşe geçiyorsun. Sen atmosferde mesela seni ben gitsem 10.000 metreden bir aşağıya atsam sen belli bir hıza ulaşabilirsin. Bu sebebi sürtünme ve atmosfer kuvveti.
Evet.
Ama uzayda böyle bir şey yok. Ben seni uzaya atsam bir şeyin atmosferine girene kadar hızlanırsın. O yüzden manevra yapana kadar bu
Fark ettiklerinden öyle kendisini temizlemek için özel bir mekanizma geliştirmemişler. Mars helikopterini uçarken görebilecek miyiz? Bu benim en çok merak ettiğim sorulardan biri ve yeni gelen görüntülere bakılırsa oldukça heyecanlanabiliriz. Çünkü Percy'nin üstündeki en güçlü kamera olan Mastcam Z, ki buradaki Z zoom yani yakınlaştırma anlamına geliyor. Mars helikopteri Ingenuity'nin uçuş denemelerini video ve fotoğraf olarak kaydedecekmiş. Gelelim paraşütteki gizli mesaja. Gördüğünüz gibi kırmızı ve beyaz desenleri pek de simetrik olmayan bir paraşüt tasarımı bu. İşte bu görselleri büyük bir titizlikle incelemeye başlayan internet ahalisi paraşütün içine bu desenlerle yerleştirilmiş mesajları çözmeye başladı
1100
Nedir bu? QR kod mu bu ya?
bile. Normalde iki farklı rengin kullanılmasının bilimsel bir amacı var. Görüntüleri izlerken paraşütün hareketlerini daha kolay takip edebilmek. Ama NASA geçmişte bazı araçlarının içine bazı sürpriz yumurtalar yerleştiriyordu ve bu kez de böyle bir şey yapmışlar gibi gözüküyor.
Easter egg hesabı.
Paraşütteki kırmızı bölümleri 1 ve beyaz bölümleri de 0 olarak kabul edersek bilgisayar dilinde kodlanmış bir mesaj ortaya çıkıyor. Önce 0 ve 1'leri onlu gruplar halinde birleştiriyoruz. Sonra da 64 ekleyerek bilgisayardaki standart ASCII kod tablosundaki karşılıklarına bakıyoruz. Örneğin 7 beyaz çizgi, 1 kırmızı çizgi ve 2 beyaz çizgiden oluşan onlu bir grup 4 rakamının binary yani ikili sistemdeki karşılığı. Buna 64 eklediğimizde elde ettiğimiz 68 sayısının ASCII tablosundaki karşılığı ise D harfi.
D.
İşte bu şekilde işlemi yapmaya devam ettiğimizde bakın ortaya nasıl bir yazı çıkıyor.
Dear Mighty.
Dare Mighty Things.
Muhteşem
Vay.
şeylere cesaret et demek bu. Hemen devamında elde ettiğimiz verilerse bu tasarımı yapan NASA'nın JPL laboratuvarının dünyadaki koordinatlarını veriyor. Yani bir çeşit imza atıyorlar bu sözün altına.
Çok taşaklı hareket.
Bence de çok.
Muhteşem şeylere cesaret et. İlk kez 1899'da Amerika Başkanı Roosevelt'in yaptığı bir konuşmada söylenmiş. Atatürk'ün söylediği istikbal göklerdedir sözü gibi bir benzetme yaparsak pek de yanlış yapmış olmayız. İşte böylesine önemli bir vizyonu, bir misyonu gösteren sözü kodlamışlar paraşütün desenlerine. Peki bir tesadüf olamaz mı? Hayır. Çünkü Percy
Olamaz oğlum, saçmalama. Hem Dare Mighty Things diye anlamlı bir cümle çıkacak hem de koordinatlar çıkacak.
Hiç olamaz. Yani.
iniş yaptıktan sonra kendi Twitter hesabından tam da bu sözleri tweetledi.
Ha.
Dare mighty things. Muhteşem şeylere cesaret et. Beni bu görevle ilgili en çok heyecanlandıran şeylerden biri elde edilen verilerin, görsellerin, videoların neredeyse gerçek zamanlı olarak tüm dünyayla paylaşılması. Hatta dünkü basın toplantısında paylaşılan bu görselleri incelemek üzere tüm öğrencilere bir çağrıda da bulunuldu. Artık öyle bir iletişim çağında yaşıyoruz ki başka bir gezegenden gönderilen bilgilere cebimizdeki telefonla bile ulaşabiliyoruz. Percy'nin indiği noktanın koordinatlarını bilmekle kalmıyoruz, interaktif bir harita üzerinden inceleyebiliyoruz. Yıllarca sürecek görevinde gittiği her yeri bu haritadan takip edebiliyoruz.
Harika.
Onun bu macerasında çektiği fotoğrafları görebiliyor, kaydettiği sesleri dinleyebiliyor, yüksek çözünürlüklü videoları izleyebiliyoruz. Bizi besleyen bu görüntüler ve sesler sadece hayal gücümüzü zenginleştirmekle kalmıyor.
Göreceğiz mi lan yoksa?
Evrenin büyüklüğü ve olasılıkların sonsuzluğu hakkında bizi bir kez daha düşündürtüyor.
Gözükmüyor lan.
İşte böyle bir çağda bize düşen şey cebimize düşen o paraşütteki mesajı okumakla yetinmek olmamalı.
Hadi be.
Çünkü o mesajı hayata geçirmek için hiçbir eksiğimiz yok. Biz de muhteşem şeylere cesaret edebiliriz.
Güzel. Çok iyi video.
Bayağı iyiydi.
Yine Barış abiden inanılmaz motivasyonel.
Yapmış ya.
Yapıyor abi. Yapıyor.
Ama biz üniversiteyi okumayı bitirdiğimizde gelmesi <laughs> farklı oldu.
Değil mi?
Keşke.
İzleyenlere tekrar teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere.
Abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.